Şunlar ne kadar güzel. Bak su kalıpları.
Güzel.
Hı.
Çok ama 50 lira.
50 lira mı?
Suyu böyle yalattığın için <laughs> 50 lira vermem harbiden. Biraz abartıyorlar bazı şeyleri yani.
Ne kadar 50 lira etmez mi?
Şimdi bu niye mesela, bu niye 10 lira?
Bu niye 10 lira değil mi?
Anladın mı?
İşte daha güzel ya, şık.
Bir saniye.
Harbiden insan çeşmeye ağzını dayasa daha iyi yani.
Jelibon sandı onu.
Ne var ya? Silaç ne oldu? Saçlarının yana mı taradın?
Şunu çok beğendim ayakkabı olarak. Aa, nerede be? Heh, bu.
Hı. Çocuk olsa çocuklar için o kadar çok çeşit var ki.
Yürümeye başlarsa alırız bir tane. Şu da güzelmiş. İnek.
Hmm.
Değil mi? Çok tatlıymış. Ben çok beğendim. Bak.
Panduf mu?
30 TL'ymiş. Şu büyük hesapta ama hiç de büyük görünmüyor. Kalıpları biraz küçük. Bizim bebeğimizin ayağı da biraz bence birazcık büyük yani. Ay.
Uykusu gelmiş, tipe bak aşkım. <laughs> Nasıl bakıyor?
Nasıl? 30 TL'ymiş bu da.
Hmm. Güzel.
Nasıl?
Kaydırmaz çorap kıtlığı var ya.
Aa, bak bu çok güzelmiş. 15 liraymış.
Kaç tane var?
4 tane var ama büyük ama bu çok büyük.
İyi. Yok mu bedeni?
Başka göremiyorum. Sanırım kaydırmaz kutlu olduğu için onu bitirmişler herhalde.
Aa. Sleepy'nin şu ıslak mendili şu BİM'de 10 lira. Haberiniz olsun anneler babalar. Su geçirmez mi yani, ne demek yani?
Sıcak soğuk muhafaza.
Şöyle bir şey lazım mı bizim arabaya?
Hem filesi var hem de yalıtım çantalı.
Fiyatı da fena değil aşkım. Şey var mı tablet koymak için? Yok herhalde.
O yok.
O çok önemli ya. Senin baktıklarında var mıydı aşkım?
Şuraya. Evet ama şöyle koyulur yani, şuraya izler.
İzlenmez bir aşkım, file o ya.
File, diğerleri de file.
Aa, koyulan yeri.
Çoğu file. Hı hı.
Yani bir kontrol et bakalım. Tablet girer mi oraya?
Yani tablet için yazmıyor zaten aşkım. Çanta diyor. Bir de şeyleri var işte.
Araba için.
Nereye gidip Türk kahvesi içiyorsun? Ya şey bulamadık arkadaşlar ya. Çok garip ama kaydırmaz çorap yok ülkede.
Harbiden kaydırmaz yok ya.
Yani bir bebek çorabı.
Ya böyle aşk.
Bir yaşında bir bebeğin giymesi gereken tek çorap kaydırmaz çorap. Kış mevsimi olduğuna göre kalın çorap olması gerekiyor. Ama kesinlikle yok yani.
Kıtlık var, kaydırmaz çorap.
Mesela 3 tane çorap koymuşlar, biri kaydırmaz. Öyle. Onu da bulursanız.
Saçma değil mi? Araba burada. Ah, tam da bu çıkıyor. Gel aşkım.
Trendyol'da vardı galiba. Buna bakacağım. Onu sipariş edeceğim. Alacağım.
Ne o?
Bu manyetik meyveler ve sebzeler mıknatısı böyle buzdolabında böyle dokunuyor bebekler aşağıdan yürüteçle falan.
Hı.
Ve oynuyor, yapıştırıyor, çekiyor falan ama 3+ yazıyor.
Niye acaba?
Mıknatıs var diye mi acaba? Biraz şey çekindim. Alanlar çok gerçi de. Bilemedim. Fiyatı da çok uygun bunun. 13 lira ama ne öyle bir şey. Belki zarar verir, ısırır falan. Daha bilinçli olması gerekiyor belki.
Öyle mi? Ha. Olabilir aşk.
Çünkü bir süre sonra bir şeyleri ısırmamaya başlıyorlar ya.
İndirim var bu arada. Şurada yazıyor zaten %40. Böyle bazı puzzle'larda falan. Bazılarında var işte sarı etiketlerde.
Ama yazmıyor. Öyle bir şey orada.
O marka tüm ne yazıyor mesela? Bauer.
Neredeymiş o?
İşte burada karışık aşkım. Sarı etiketlere bakacaksın. Onlar uygun mesela.
Ama bunlar büyük bebekler için işte. Bebeğim oldu.
Bu artı ne?
Bu 18 ay.
18'e.
1,5 yaş.
Ne haber? Keyfin yerinde mi? Suratı hemen kıpkırmızı oluyor ya sinirlenince aşkım. Görüyor musun?
Öyle oluyor.
Bu ne ya? Ayağıma yapıştı. Şuna bassana aşkım ya.
Ya. Bir tane şey aldık arkadaşlar. Boy ölçer.
Resmi göstereyim mi?
Şöyle.
Şimdi oda yapmaya başlıyoruz ya bebeğe.
Çok beğendim rengini.
Şunu böyle yapıştırıyorsun. Bizim bir direk var böyle kocaman. O direğe dedik yapıştırırız bunu.
Evet.
Boyunu ölçeriz.
Çok güzel.
Hmm.
Böyle her santime bir hayvan ismi, meyve ismi koymuşlar.
<laughs> Ne güzel yapmışlar.
Çok komik. Çok eğlenceli. 25 TL'ydi fiyatı da
Ucuz ya.
Ben şöyle makarnalardan alıyorum. Sriracha sebzeli. Bunları böyle yoğurtla yiyor. Bu sefer şekli farklı olanından aldım. 10 TL. Bunlar bayağı gidiyor. 2 kaşık yapıyorum. Dolu dolu böyle bitiriyorum.
Sebzeler ne? Yazıyor mu? Ispanak falan filan mı?
İşte biber, ısırgan otu, pancar, kapya biber, ıspanak, kırmızı pancar, yumurta.
Neler var aşkım ya? Pancar falan. Ne kadar besleyici aşkım.
Evet.
Ebeveyn markası mı o?
Evet bu ham.
Organik mi?
Evet yazıyor şurada.
Süpermiş ya. Bir paket daha al bence ondan. Ne kadarmış?
Bu 10 lira.
Bir paket daha al aşkım. Çok besleyici bence.
Çok kullanıyorum. Gittikçe o.
Hamur yani. Bir de sebzeli hamur.
Bir de bu şekli var işte. Genelde ben bunu alıyorum.
Bu.
Uzun olmalı.
Ne farkı var?
Erişte.
Ha, şekli mi değişik?
Şekli farklı. Böyle. Bir tane al. Bulunsun evde. Çok kullanıyorum çünkü öğünlerin arasında hep var.
Siraç rahat vermiyor bize.
Çok rahatsız şu an.
Şöyle de bez aldık 120'li. Bu da indirimde göya işte 100 lira. Şunun mesela şey olsaydı aşkım, şu kuzulu olsaydı alırdım. Dana vermek istemiyorum yani. Danalar antibiyotikli olduğu için. Şey alalım dedik biz de. Kuzu paça alalım dedik, kaynatalım.
Evet.
Sularını koy çorbalarına falan aşkım, değil mi?
Şurada maya da var. Aynen. Bak yoğurt mayası da var.
Bu arada süte güvenemiyorsun ki açık sütlere aşkım. Mecbur pastörize günlük alıyorsun yani.
Denesek.
Ne bu?
Bu organik bebek atıştırmalığı. Buğday, yulaf, şekeri yok. Yüksek B1 vitamini kaynağı diyor.
Şey kıtır mı bu yani, yiyebilir mi? Yaş şeyi ne?
10 aydan itibaren verebiliyorsunuz diyor.
Allah Allah. Organikmiş.
Evet.
Denemek lazım aşkım. Bilmiyorum ki.
Nasıl acaba?
Şu ne mesela aşkım?
Bu meyve.
Ha.
Havuç, meyve, sebze, püre. Bu böyle neye?
Ona güvenemedim aşkım ona.
Miraç burnumuzdan getiriyor öyle.
Gezdir aşkım, gezdir, durma.
Gel bakalım gidelim. Gidiyoruz aşkım biz.
Durunca üzülüyor çocuk.
İzlemiyor ki.
Neler çıkmış ya. Çocukların dizileri için.
Bizim dizilerimiz yara bere içindeydi. Aşkım. Bizim dizilerimiz yara bere içindeydi. Şimdi neler çıkmış. O kadar da sakınmamak lazım ya bence. Sence? Ne kadar böyle sakınırsan çocuklar o kadar hassas oluyor aşkım.
Vallahi ben yani
Hastalıklara direnci düşüyor diye ben biliyorum yani.
belki de doğru aslında da öyle olur.
Bağışıklıkla alakalı. Uzmanlar diyor ya eve kapandık bağışıklığımız düştü.
Evet, ne zaman dışarı çıksak böyle bir kırıklık oluyor üstümüzde ya.
Öyle. Ne kadar sakınırsan bağışıklığın o kadar düşüyor yani. Bu kız mı aşkım?
Bu erkek bak.
Benim elimdeki
Aynısı mı?
renk ton farkı var ama. Baksana.
Evet.
Yani böyle ton farklı alacağına zıt renk alsan daha mantıklı aşkım.
Tamam, altına bunun başka bir şey alalım. Bunu ben üst olarak çok beğendim.
Tamam, onu ayrı bir parça. Bak bu da güzelmiş aşkım.
Ama bunun 2 yaşı mı var?
Bir yaş bu.
2 yaşı olsaydı bunu alacak.
Grilere buldun mu?
Aha buldum.
Şurada da var ama.
Evet, sarı olacak.
Ha tamam.
2 yaş.
Çok güzelmiş o. Şey yapmışlar ya. İndirim var, bir de şey var. 250 liraya 50 lira çek veriyorlar.
Ama güzel duruyor.
Aç bakayım onu da. O.
Koyu bir alt olsa lacivert.
Vardır.
Nerede altlar aşkım?
Küçük mü o? Küçük mü?
Evet. Miraç neler yapıyorsun oğlum oğlum?
Şey çıkmış aşkım. Çocuğa Hint şarkısı çıkmış.
Çıkmasa da öyle aşkım. Fark eden bir şey yok ki. Alt hiç ben göremiyorum.
Gri var bir tek herhalde. Ne kaçmış? 6 ay. Bunlar üst mü? Üst bu. Bu ne? Aşkım. Küçük mü bu?
Aşkım sarı olacak şurası.
Kahverengi var. Uymaz mı?
Şöyle bir şey beğendik de bedenleri yok ama bir beden büyük var. Böyle lastik falan koymuşlar beline.
Doğum günü için bakıyoruz Siraç'ın.
Bunu alabiliriz.
Çevir görsünler.
Şöyle bir şey.
Evet şık. Üstüne ne olabilir bunun?
Bunun üstüne gömlek olur.
Gömlek olur mu? Ha.
Bunun üstüne ya gömlek olur. Böyle neyle kombinlememişler, asmışlar.
Kombinlememişler. Sen kombinleyeceksin.
Kombinleriz.
Bence güzel aşkım. Gidip şey kot tulum
Yo, mecbur değiliz yani.
bulabilir miyiz bilmiyorum çünkü.
Bu güzel, hoş.
Hmm.
Benim aklımda vardı zaten. Sepetime bile atmıştım askı falan.
Öyle mi?
Bulamazsam diye.
Güzel bence aşkım.
Bunun üstüne böyle kremli, desenli gömlek olabilir. Ama başka
Doğum gününe de az kaldı. 20 gün kaldı. Doğum gününü de çekeceğiz inşallah. Bakalım herkes gelecek. İlk defa toplanıyoruz yani Siraç doğduğundan beri. Ne bir mevlüt yapabildik, ne Kur'an okutabildik.
hiçbir şey yapamadık ya maalesef.
Bu pandeminin Allah belasını versin.
İnşallah sırayla yapacağız. Sünneti yapacağız.
Şöyle düz beyaz var.
Olabilir. Şöyle.
Yani.
Aklımızda olsun, olabilir yani. Bir şey değil mi? Kalmamış.
Ne kalmamış aşkım?
Şunu da mı kombinlemişler onu?
Neyle? Yeşil gömlekle mi? Olmamış ama bence.
Yani gömlek çok kaba saba bence. Evet.
Şurada bir keten var. Düğmeleri kahverengi aşkım. Bir baksan ona.
Dur sen burada dur, geliyorum.
Ya beraber gidelim ya. Düğmeleri falan tam askıyla takım aşkım. Hakim yaka. Bence güzel bu.
Güzelmiş, evet.
Düğmeleri tam onunla bak koy üstüne, altına.
Evet. Evet, bu olur aşkım.
İnşallah beden vardır ya.
36, 24, 36, 24, 36, 24, 36.
Ya siktir be.
Ya bu olur ama Siraç'a.
Olur mu?
Küçücük bir şey bu ya. Zaten kolları katlanıyor.
Tamam. Olur diyorsan.
Bak alttan şey yapmışlar. Bunu da içine sokarız.
Neyi?
Kotu içine sokacağız zaten. Şey gömleği.
Ha, tabii.
Neden olmasın yani?
Tamam.
Hani şimdi bu 2 yaş mı Allah aşkına? Çok küçük değil mi ya bu?
Yani. Güzel aşk.
Bu da 50 liraymış. Bu da 100 lira.
Evet. Güzel bence.
Bir de benim konseptimin renkleriyle çok uyumlu oldu.
Balonlar falan da şey biraz. Balon falan <laughs> aldık çünkü.
Ben böyle tüf yeşili, krem rengi falan yaptım. Böyle çok uydu yani.
Göster uzaktan. Evet. Uyumlu oldu.
Bence güzel oldu aşkım.
Hı hı.
Değil mi?
As bence şeye.
Çorap da var biliyor musun takım? Almıştım ya en son.
Asıl bu kahverengili şöyle bir ayakkabı bir şey lazım.
Var orada çok güzel ayakkabılar var.
Gel bakalım kahverengi olacak. Tam bırak aşkım. Gel. Nerede var? Şuradan mı burada mı?
Ben burada gördüm. Bunları beğenmiştim. Bunlar çok tatlı bence.
Ha. Daha şık bir şey yok mu ya?
Şık bir şey mi istiyorsun?
Evet. Doğum günü çocuğuna sen niye tüylü şeyler giydiriyorsun ki?
Tavşanım büyümüş olabilir ama hala benim için
<laughs> Artı bir oluyor aşkım oğlum. <laughs> Artı bir.
maalesef büyüdü.
Bu da artı bir ayak. <laughs>
Çok zor uyudu ya gerçekten. Değil. Bizim için çok şey bir ayak.
Güzel değil mi?
Yani daha ilk adım atmıyor ya. Şapkası yok biliyor musun aşkım?
Aşkım bak.
He.
Güzelmiş bu ayakkabı da. Spor.
Şapka.
Şapkası da yok.
Ay çok tatlı.
Çocuğumun. Şu mu? Bu ne lan? İbiği mi var bunun? İbiği var aşkım.
Geyik o.
Ha, <laughs> şeye benzettim. Tavuk ibiğine benzettim.
O tipe bak.
Çok güzel aşkım. Ne kadarmış?
45.
Çok güzelmiş aşkım.
2 yaş 5 yaş diyor.
Alalım bence bunu.
Alalım mı?
Ha, olur mu kafasına?
Ha, biraz olur. 2 yaş diyor. 1-2 yaş yok mu?
2Y 5Y. Hepsi aynı herhalde. Yok. O da aynı.
Burada da var.
2Y 5Y. O da öyle herhalde.
Bu 1-2.
Ha. Yani
1 yaş 2 yaş bu.
daha mı küçük oluyor?
Hı hı. Güzel mi?
Hmm.
Başka var mı gözüne çarpan?
En güzeli o aşk.
<laughs> Şu da güzel be.
Ya işte. Onun şeylerine vuruldum ben aşkım. Geyik ya.
Ay evet çok tatlı ya. Böyle bere de alalım istedim ama ben.
Hmm.
İnce, rüzgarlı günler için bu terletir.
Hmm. Tabii.
Değil mi? Bunlar da hep böyle aşkım ya. Ben mi beğenemiyorum değil mi?
Şurada var aşkım ama.
Hani?
Şu çizgili.
Bu.
Alttaki aynı mı?
Ben mi göremiyorum seni?
Şu aşağıda yerde olan var ya.
Hangi?
Şunun aynı mı?
Ha, evet. Beşiktaş şeyi bu ya. Biz Beşiktaş değiliz ki kardeşim.
Ha.
Nasıl bir doğum günü için?
Bak işte bir tane.